Sevgili öğrenciler, sizleri Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörü olarak en kalbi duygularımla selamlıyorum. 2020-2021 eğitim öğretim yılında siz uluslararası öğrencilerimizi, Türkiye'de başarı ölçütü olarak kabul edilen girişimcilik endeksinde ilk 50'ye giren, Trakya'daki tek ve ayrıca engelsiz üniversite statüsünde bulunan ve yine Trakya'da tek sağlık turizm belgesine sahip tıp fakültesi bulunduran üniversitemizde ve öğrenci dostu şehrimiz Marmara'nın mavi gözü Tekirdağ'ımızda görmekten onur duyacağız. Geleceğe açılan kapıyı Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde aralayın. Geleceğinizi Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde şekillendirin ve farkı hissedin. Bu duygu ve düşüncelerimle sizlere en içten selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın.